Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim herkesin kolaylıkla yapabileceği çeyizlik, zarif, şık bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Hardal sarısı kırk bir numara, koyu su yeşili üç yüz altmış dokuz numara, yazmamın zemin renginden krem rengim var. İplerim altın başak. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını yapıp hazırladım. İpimi ekleyerek başlıyorum. Zürafa yapıyorum. Başlangıçta yedi tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafayı yapıyorum. altı, yedi. yedi tane zürafa yapıyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zürafaya ipimi alıyorum. İpimi sayıyorum. beşinci zürafaya alıyorum. Zürafanın içerisine batarak kenar pırpırı yapıyorum.
Kenara kenar pırpırı yapıyorum. Zürafalar yaparak devam ediyorum. beş olan zürafam bu sırada dört tane zürafam kalıyor. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. İpimi düzgün bir şekilde alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak kenara pırpır yapıyorum. Zürafaların içerisine batarak üç tane zürafa yapıyorum. Her sırada bir tane zürafam eksiliyor. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak kenara kenar pırpırı yapıyorum. İpimi sağa doğru çekiyorum. Pırpırlarım hepsi aynı düzeyde hanımlar. Kenara üçüncü pırpırımı da yaptım. İki tane zürafam kaldı. Bir, iki. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak kenara kenar pırpırı yapıyorum. Netim bazen ne kadar da uğraşsam bozuluyor hanımlar. Onun için kusuruma bakmayın. Elimden geldiğince sizlere güzel çekip güzel anlatmaya çalışıyorum.
Dördüncü kenar pırpırını yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak ipimi geriye alıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak buraya iki tane pırpır yapıyorum. Bir, iki. Tırnağımla düzeltiyorum. Tırnağımla düzelttim arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Şimdi bir alttaki gözemeye batarak pırpır yapıyorum. Pırpırımı ayarlıyorum. Parmağımla bastırıp sıkı bir düğüm atıyorum. Bir alttaki gözemeye batıyorum. Bir alttaki gözemeye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört. Bir alttaki gözemeye batarak beşinci kenar pırpırını da tamamlamış oluyorum. Buraya düzgünce, düzgün güzelce bir kaya oluşturdum pırpırdan oluşan. Çok güzel. Ara yoluna boş zürafalar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane zürafa yaptım ara yoluna. Şimdi bakalım bir, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane daha zürafa yapıyorum. bir, ikinci zürafam, iki, üç, dört, beş. beş tane zürafa yapıyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak kenar pırpırı yapıyorum. beş olan zürafam dört tane kalıyor. dört. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. İpimi sağa doğru çekiyorum. Pırpırlarım düzgün olsun. Bu sırada üç tane zürafam kalıyor. iki, üç. Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Kenara kenar pırpır yapıyorum.
Ben buradaki kayayı da hanımlar buradaki gibi hazırlayayım. Birinci sırasını bitireyim, döneyim ikinci aşamasını. Birinci bölümünü yaptım hanımlar. Bu şekilde hazırladım kayalarını. Sayıyorum şimdi. Arada bir, iki, üçüncü zürafaya ipimi sabitliyorum. Bir yanındaki zürafaya batarak buraya bir zürafa boyutu yuva hazırlıyorum. Yuvanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine batarak çok küçük olacak şekilde üç tane pırpır hazırlıyorum. bir, ikinci pırpırı hazırlıyorum. Pırpırlarım çok küçük olacak şekilde. iki, üçüncü pırpırı yapıyorum. üç. üç tane pırpır hazırladım. Baştaki pırpıra ipimi alarak düğüm atıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak bir tane sinek kanadı yapıyorum. Çok küçük olacak şekilde sinek kanadı yapıyorum. Pırpırlara batarak iki tane zürafa yapıyorum. Bir, ikinci zürafamı yapıyorum.
Baştaki zürafaya ipimi alarak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine iniyorum. Kenara sinek kanatlarını çok küçük yapıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Zürafanın içerisine batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Aynı zürafanın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. Fazlalığını alıyorum. Tepeye aynı zürafanın içerisine batarak bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Pırpırları oldukça küçük yapıyorum. Tepeye iki tane sinek kanadı hazırladım. Bir alttaki gözemeye batarak pırpırımı hazırlıyorum. İnerken pırpırımı da yapmış oluyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Aynı yere inerek gözemeye batarak sinek kanadı yapıyorum kenara. Bir alttaki gözemeye batıyorum. Gözemeye batarak buraya pırpır hazırlıyorum.
Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Gözlemeye batarak ipimi indiriyorum. Çok hoş bir çiçek oldu hanımlar. Burada ipimi kesiyorum. Çok çok güzel. Ben çok beğenerek yaptığım bir model oldu. Diğerini de hazırlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir bu modelden yaparsınız hanımlar. Bu model kendi şahsıma ait, hiçbir yerde görmedim. Modelimin bir de arka yüzünden göstereyim, soldan sağa gelenler için. Bir de yazmamın üzerinde tutayım. Yazmamız da çok uyumlu. Renk uyumu da harika oldu hanımlar. Bakar mısınız şu uyuma? Çok çok güzel oldu. Fiyat bilgisine gelince böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım yedi yüz elli T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Keyifle yapılacak bir model hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.